Birçok ilde olmayan, büyük büyük illerde olmayan heyecana ve dinamizme sahip. Bunu ben her fırsatta gözlemliyorum. Hemen her olayda ortak hareket bilinçleri var muhtar arkadaşlarımızın. Ee, tabii bunda da Sayın Adem Köse'nin, dernek başkanımızın tecrübesi, birikimi ve gayreti de etkili.
Ekibimizden de Allah razı olsun.
Tabii ki bütün, tabii bütün ekiple birlikte. Ben bütün muhtar arkadaşlarımıza başarı diliyorum görevlerinde. Beraber seçildik. Çünkü e, biz kamu görevlisi olmakla birlikte seçilmiş insanlarız. Vatandaşımızın tercihine mazhar olmak her birimiz için bir şeref. Ee, biz de onlara layık olmak adına elimizden gelen gayreti göstermeye çalışmamız lazım. İki dönemde birlikte çalışıyoruz. Yedinci yılımız benim şahsen belediye başkanlığımda. Ben özellikle muhtar arkadaşlarımızın, muhtarlarımızın taleplerine e, gücümüz nispetinde hayır dememeye gayret gösteriyorum. E, belki her şeyi, e, her sorunu aynı anda çözemeyebiliyoruz. Ama e, onların yanında olduğumuzu ve muhtarlarımızı bildiğine inanıyorum şahsen. E, doksan, işte on üç merkez, doksan beş mahallemiz var. E, seksen ikide köyümüz var. E, hepsine ulaştık. Ulaşmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl daha farklı bir yıl olacak. Artık özellikle kırsal mahalleler için söylüyorum. Kırsalın önemi daha da iyi anlaşılmış durumda bu geldiğimiz noktada. Köylerin kıymeti daha iyi anlaşılmış durumda. İnsanlar şehrin keşmekeşliğinden, trafiğinden, yoğunluğundan usanmış bir şekilde kendilerini köye atıyorlar. İnşallah köylerimiz eski havasına, eski o güçlü dönemine tekrar geri döner. İnşallah biz de köylerimizin merkez mahallelerimizde olmak üzere sorunlarına elimizden gelen çözümü, gayreti göstermeye çalışacağız. Arkadaşlar. Yani bir kardeşiniz, arkadaşınız, hepinizi şahsen tanıyan birisi olarak biz hemşerilerimizin emrindeyiz, hizmetindeyiz. Sizlerle beraber bir ekibiz. Ben öyle düşünüyorum. Ee, sorumluluklarımız farklı olsa da bir ekip ruhunda çalışmamız lazım. İnşallah bunu da bugüne kadar başardık. Daha da iyisini yaparız diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.